Merhabalar efendim. Bugün sizlere belirlemiş olduğum bazı konularla ilgili bir video hazırlamak istedim. Hemen geçeyim konuya. Şimdi henüz daha yolun başında gibi sayılırız. Yani tabii zaman ilerliyor ama Kasım ayı ne erken ne de geç diyebileceğimiz bir ay KPSS'ye başlayacaklar için. Tabii şu an rotanızı çizerken evde mi hazırlansam acaba, dershaneye mi gitsem, kursa mı gitsem diye düşünenleriniz vardır. Bu ikilemde ben de kaldım. Mezun olduğum sene, hani mezun olduktan sonra bir sene gittim kursa. Fakat şu günkü aklım ve şu günkü imkanlar olsaydı, internetteki hocalar vesaire diyorum, gitmeyebilirdim. Kursa gittiğim dönemden de istifade ettiğim çok hoca oldu. Hepsinden Allah razı olsun ama şu anki imkanlarla gerçekten benim gibi sözel ağırlıklı dersleri olan bölümler için çok rahat internetten Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık gibi dersler halledilebilir. Ama bu göreceli bir durum. Evde kendini konsantre edemeyecek bir insan ya da disiplinin altına alamayacak bir insan tabii bunları hiçbir şekilde yapamaz. İlla da hani kursa gitmesi gerekebilir. Saygı duyarım. Ama eğer kendinizi konsantre edebiliyorsanız, kendi notunuzu düzenli bir şekilde çıkarabiliyorsanız, kendi programınızı kimseden yardım almadan düzenli bir şekilde oluşturabiliyorsanız, eksiğinizin farkındaysanız, neyi nasıl yapmanız gerektiğinden eminseniz evde hazırlanmak sizin için hem daha iyi olacaktır, hem de gereksiz zaman kaybını önlemiş olacaksınız. Hem de daha rahat hazırlanacaksınız. Yani kursa gitmeden önce hazırlanmak, geldikten sonra ekstra bir yorgun olma vesaire, işte trafikte geçen zaman kaybı olsun vesaire. Yani bu açıdan evde bunların hiçbirini yaşamadan tek yaşayacağınız sıkıntı rehavete düşmek ya da işte kendinizi masa başına oturtamamak olacak. Bunları aştığınız takdirde gerçekten internette şu an çok çok harika imkanlar var. Çok süper hocalarımız var. Bence hani sayısal dersleriniz çok fazla yoksa internetten mümkün mertebe yararlanabilirsiniz. Sayısalda da şöyle bir şey, mesela matematik dersi gibi bir derste mutlaka belli bir noktaya kadar sadece işte kayıt video dinlemek yani çözüm sağlayabilir ama belli bir noktadan sonra illaki canlı bir ders almanız gerekebilir kafanızda takılan sorularda vesaire. O ayrı tabii. Hani sayısal ders ağırlıklı olanlar için demiyorum. Ben daha çok sözelciler için ya da sözel kısmı halletmek isteyenler için söylüyorum bunu.
Onun haricinde kontenjan hesaplamalarında da bazı hocalarımız önemli bir hata yapıyorlar. Ondan bahsedeceğim. Bundan epey bir süre önce çekmiş olduğum bir videomda da ben lise matematiğin biraz daha düşeceğinden bahsetmiştim ve bir hocamız itiraz etmişti. Hocam yanlışınız var, işte zaten uzun yıllardır hakkımız yeniyordu, daha işte ne kadar düşecek ki filan. Ben burada hani uzun yıllar işte hak yenme şu bu ya da duygusal bir durumdan, duygusal bir açıdan bakma taraftarı değilim. Öyle bakmadığım için de zaten bazı hocalarımız yani takdir edebilir, bazı hocalarımız işte ya bizim bölüm niye düşecek filan gibisinden tepkide bulunuyor. Ama sonrasında gel zaman git zaman dediğim gibi oldu. Niye? Çünkü biraz mantıklı hareket etmek, biraz daha olayları duygusal açıdan değil gerçekçi açıdan değerlendirmek lazım. Yani şimdi geçen de bir hocamız okul öncesiyle ilgili videoma bir yorum yazmıştı. Elbette ben her türlü eleştiriye açığım. Nasıl ki güzel yorumlara işte mutlu olabiliyorsak eleştirilerde de aynı şekil. Yeter ki olumlu olsun, yeter ki kırıcı olmasın. Olumsuz da olabilir tabii, hani eleştiri hem olumlu hem olumsuz yönde olabilir. Ona bir şey demiyorum ama şu var. Kontenjan hesaplarken şöyle bir hataya düşüyoruz. Geçen mesela 20 yılındaki öğretmenimizin puanıyla alınan mesela öğretmen sayısında şöyle bir kritik hata. Diyelim işte bölümden 800 alındı geçen Eylül atamasında okul öncesinin. Şimdi de ne kadar? 1300 civarında bir alım olacak okul öncesinden. Şimdi hocamız mesela diyor ki ben şunu iddia ettim, 22 yılında özellikle en az 2000-2500 civarı bir alım olur dedim. Şimdi hocamız şu hataya düşüyor. Diyor ki hocam 800 öyleydi işte 1300'de böyle, o zaman zaten 2000'i geçiyor. Daha bu sene zaten 2000'i geçiyorken nasıl siz en az 2000 diyorsunuz? Şimdi şöyle bir durum var. Sizin karma alımda bölümünüze 20 puanıyla verilen kişi sayısı önemli. Şimdi Eylül'de diyelim 800 kişi atanmış. Şimdi 1300 kişi atanacak 15.000'de. Ama o 1300'ün hepsi 20 puanıyla mı atanıyor ki siz 1300'de 800'ü topluyorsunuz? Hayır. Orada mesela kaç kişi atanıyor şeyde? Diyelim. İşte 1300'ün içinde diyelim 120 kişi 20 puanıyla atanıyor. Geriye kalan hepsi 21 puanıyla. O zaman 120 kişi artı 800 dediğimizde aslında 20 puanıyla giden, yani bir senede giden okul öncesi sayısı 920 kişi. Ama hocamız ne yapıyor? Hocam diyor 1300 diyor. 1300 artı 800 o zaman zaten 2100 oluyor. İşte daha fazla oluyor. Ama işte o 1300'ün hepsini 2020'ye vermiyor ki.
Bunun %95'ini neredeyse 21'e veriyor. Ondan cüzi miktar 20'ye veriyor. Sen mühim olan buradaki istatistiği veriyi dikkate alman için sen 20'ye ne verdiğine bak. Geçen sene 20 puanıyla mesela edebiyatta da aynı şekil 20 puanıyla Eylül ayında 511 kişi atandı. 15.000 alımda da 501 kişi verdi. Ama bu 501 kişinin hepsini 2020'ye vermedi ki. 50-60 kişisini 2020'ye verdi. O zaman benim bu durumda kontenjanım toplamda bir senede kaç kişi almış olacak? Ben ona bakacağım. 20'den kaç kişi gitti ona bakacağım. 511 öyleydi. 500 birden de 50 tanesi diyelim 2020 puanıyla gidecek. O zaman ne oluyor? Toplamda 2020 yılında bizim bölümden 500 işte 60 570 kişi atanmış oluyor. Sen böyle bakacaksın. Ama sen kalkıp 550 verdiler, 550 verdiler. Edebiyatta bu sene 1000 kişi alındı. Hayır. 1000 kişi alınmadı. Geçen seneki puanlarla sadece dediğim gibi 560-570 kişi alınmış olacak. Arada böyle bir fark var. Onun haricinde ek atama olması için bir neden daha. Bu da yine aslında okul öncesiyle bağlantılı olan bir durum. Hani hocam Eylül'de atama olur mu? Ana atama gelir mi vesaire. Zaten bu ek atama yazdığıma bakmayın. Aslında bu ana atama. Olacağının bir nedeni, en büyük nedenlerinden biri de artık budur diyebilirim. Bakanımızın o yakın dönemde paylaşmış olduğu ana sınıflarının çoğalacağı, işte okul öncesi öğretmenlerin artacağıyla alakalı. Kabul edersiniz ki atama yapıldığı zaman sadece bir bölüm için yapılmaz. Yapılacaksa bütün bölümler için yapılır. Ama özellikle okul öncesiyle ilgili böyle bir açıklamanın yapılması şunu gösteriyor ki Eylül ayı için büyük bir olasılıkla bir alım daha olacak. Ha, bu sadece okul öncesi için tabii olmayacağına göre ama belki okul öncesi biraz daha hızlandırabilir bu süreci. Okul öncesi alımının özellikle ikinci dönemde o kadar çok sınıfın açılacak olması bu süreci hızlandırabilir. Tabii okul öncesiyle beraber bütün bölümlere kontenjanlar belirlenir ve Eylül ayına yetişecek şekilde takvim hazırlanır gibime geliyor benim. Ama tabii bunun için yine birkaç ay, belki 3 ay civarında beklememiz gerekecek. Burada videomu sonlandırmak istiyorum.
Ha bir de özellikle sizlerden ricam, video sayıların izlenme kısmında vesaire çok şükür bir sıkıntı yok. <laughs> Beğenme, yorumda onlar da her şey de çok güzel. Ama abone olma kısmında zaten ben söylüyorum, yani öyle çok profesyonel bir çekim olayım yok. Gördüğünüz gibi gayet amatör bir şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum bu süreçte. Hatta abone ol yazımı da şöyle şuraya kendi elimle yazdım. Videoya ekleyemedim. Lütfen elinizden geldiğince abone olmayı da ihmal etmeyin. Onun haricinde sizin yazacağınız yorumlar, sorular sonraki videolarda benim için belirleyici oluyor. Lütfen kafanıza takılan ne varsa KPSS'ye dair, sınavlara dair veya atamalara dair sorun. Ben de elimden gelince yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar. Sakın ha sakın ümitsiz olmayın. Allah var, neler var daha, ne alımlar olacak. Siz yeter ki sağlam bir şekilde pes etmeden çalışın. Elinizde her zaman güzel puanınız olsun. Kalın sağlıcakla.